Değerli izleyicilerimiz, Erzurum'daki yolculuğumuz devam ediyor. Gördüğünüz gibi dağ, taş, kar. Onların gönlünde var bir yar.
Sıcak.
Zihni Doğan. Her zaman ekmekle yer soğan. Porsuk köyünün muhtarı. Önde giden kim abi?
O bir misafir arkadaş.
İsmi ne abi?
İbrahim Kara.
İbrahim Kara için Erzurum'un en yanık sesli adamı diyorlar. Doğru mu Zihni abi?
Doğrudur.
Doğrudur. Zihni abi yaş kaç?
Yaş 72.
Yaş 72, Porsuk köyünün muhtarı, Türkiye'nin en renkli muhtarı benim diyor Zihni abi. Abi dur gitme. Dur. Gel abi. Gel abi. Gel abi.
Geleyim.
Sen de bu koluma gir abi.
Hoş geldiniz.
Gel abi. Sen de benim bu koluma gir abi. İsim ne demiştin abi?
Tamam. İbrahim Kara.
İbrahim Kara. Başın düşerse dara, Erzurum'da İbrahim Kara'yı ara.
Fasıllar harcı.
Sonra açar yanık sesiyle gönlünde yara değerli dostlarımız. Şimdi İbrahim abi senin için bu civarın en güzel sözlü adamı diyorlar.
Evet.
Bu çok gariban duruyor ya.
Yok yok.
Gariban değildir.
Sayın Muhtarımın
He?
O
düğününde yengeyi bundan gelin getirmişler.
Abo!
Tabii ya.
Bu yengeye gelin getirdin mi?
Tabii.
yok yok yok.
He.
Nasıl yok ya?
Yok.
Bakayım.
Vergi arabası ya.
Bu abi.
Bunlar yoktu yok.
Yok muydu? Yaş kaç muhtarım?
Yaşım 72.
72. Muhtarım diyor ki ben diyor bekarım.
Evet.
Huyu huyuma, suyu suyuma, ekonomisi ekonomimesine, boyu boyuma. Abi hayırdır?
Biraz
Sen de mi bekarsın?
Yok ben bekar değilim.
E niye öksürdün abi?
Böyle
Tekrar ediyoruz o zaman. Huyu huyuna. Sen nasıl birini istiyorsun? Ha buraya söyle o zaman.
Allah'ını bilen Müslüman, namuslu, şerefli bir kadın.
Maaş var mı?
Var.
Emeklilik var mı?
Var.
Ev var mı?
Var.
Araba var mı?
Yok.
Yazlık var mı?
Yok.
Kışlık var mı?
Var.
<laughs> Var tabii la burası. <laughs> Kışlık mekan doğru mu abi?
Doğrudur. <laughs>
Ne vereceksin? Bir 10 dönüm arazi vermen lazım.
Ben arazi niye vereyim ki?
He?
Canımı vereceğim daha ne diyeyim ki?
Canımı veririm. Ha bak olay bu işte. Canımı veririm diyor. Değerli dostlarımız Porsuk köyündeyiz. Zihni abinin gelin damat olduğu yenge...
Yok bu değil.
Ha?
bu ya.
Bu ya.
Yok.
Bu abi.
Vallahi bu ya. At arabasıyla camış arabasıyla.
Olay o, oğlum yok.
Abi ondan gurur duyacaksın ya.
Ya yok kardeş, gurur niye duyayım? Eskiden Bauska var idi.
E tamam işte.
Arabamız var idi onlarla.
E
Bak
Bu
buymuş abi.
Baoska abi bak.
değil, bu değil. Bu ne ki? Atar.
Baoska tekirleri şey olduğu için gelinleri silkelirdi.
Ya işi niye karıştırıyorsun?
Şimdi bu lastikli tekerde.
Kameranın önünde dövüş.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.